Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yine ama yine Brawl Stars oynuyoruz. Başka bir oyun yok çünkü çekebileceğim. Ee, arkadaşlar çok uzatmadan maça geçelim. Bu arada günlük seri bitireceğim. Günlük seri ne ya? Arkadaşlar benim galiba Brawl Stars yani bir şey yapmaktan kafam sulandı. Artık beynim yok. Su var beynim yeri. Arkadaşlar yani. Adam buna. Benden kaçamazsın mister P. Ha! Dur abi abi bokunu abi. Abi abi. Oh. Ay vallah. Neyse kaç adamın ulti atarsa Allah ölürüm. Öldüm aha. Duvar arkasından neden ultisini atmıyor lan bu gerizek? Ne ah ya abicim. Canı bir kaldı arkadaşlar, gördünüz mü? Ya dur bir dakika. Markette ne ücretsiz var? Ücretsiz ne var markette? Lanet markette ücretsiz ne var? Burada net markette bunlar geri mi geldi lan? Sen kimsin amma? Vallahi isteğini kabul edemem. Çıkar. Arkadaşlar bu arada ha şey canlı yayın açmak istiyorum ne zamandır ama abonem abonem yetmediği için açamıyorum. Allah aşkına artık abone olun ya. Vallahi arkadaşlar abone hiç gelmiyor. Hiç gelmiyor ama bunu yani bir şey demek istemiyorum. Sadece görüntülenme geliyor. Yorumlarımı kapatıyorum. Bilmiyorum yanlışlıkla ama yani öyle bir şey de yapmam imkansız gibi geliyor.
Ne bileyim yani hiç fikrim yok ya yani. Neyse birazcık da Emz oynayayım ben. Yani lütfen abone olun. Bir en azından otuz aboneye çıkalım.
I'm so overpowered.
Bu arada bir gün geç kalma sebebim bayağı bir yorulmuştum. Saat, saat geçte yatmıştım çünkü. Abicim günlük seriyi alamıyorum ya.
Take a chill pill. Harmony perfume.
Abicim sen öyle ya ölene kadar. Abicim bu sefer. Abicim bu nasıl bir şeydir ya? Bu nedir yani? Bu nasıl bir savaş aşkıdır? Yani savaş aşkı ne? Dalma aşkıdır. Arkadaşlar kaç kişi, kişi dalıyorlar ya? Çok gıcık oldum var ya.
They say she's too wrapped up in herself. Gotta get rid of that smell.
Yani nasıl ol- yok olmadı? Dur. Bir tane bile maç kazanamadım. Allah kahretmesin ya.
I can finally breathe again.
Şimdi de gelir beni Spike öldürür. Mis gibi abicim. Oğlum sıkan ama Spike. Spike. Yok oldu. Evet hadi bu. Ya Allah ya Bismillah diye başladık ve bir bokum çıkmadı. Çok güzel. Günlük seriyi de tamamladık.
Karakter değiştirelim. Ne seçebiliriz ki? O seçsek diyeceğim, yok.
E onu çağırsın adam.
Ben bayağıdır Edgar ve şeyle oynamıyorum ha. Bir Edgar atalım. Eğer şöyle de hatırlıyorum arkadaşlar. Ben bayağıdır şöyle bir Edgar oynamıyorum. Hem de bayağı bayağıdır.
Kendi hastaydı, bir sürü hastalık çıkmış şimdi anlattı mı onlardan? Nasıl olmuş?
Arkadaşlar aşağı arkadaki ses için özür dilerim.
Doktora gidecekti yani o zaman. Şey diyordu, ben gittiğimde öğleden sonra doktora gideceğim diyor.
Bu arada Doğu alma ihtimalim yok, imkansız. Oo, hey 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 hey.
Göğüs, göğüslerinde
Şu şekilde atlasam Doğu benim abi. Anasının yani.
midemde diyor.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Bir yerini sağlam yok herhalde. Köye gittim diyor, her yerimde bir şey çıktı diyor.
Arkadaşlar e, şeyle de bir maç atıp videoyu kapatacağım. Ya var ya. Ya senin o an. Neyse. Yalan buraya. Şöyle oynuyorum şu anda. Hani geber. Ya Bonnie sen ne kadar şerefsiz bir adamsın ya. Arkadan beni öldürmeye çalışıyor ya. Ne kadar adi bir adamsın sen ya. Adi. Shelly'yi işte bu yüzden bin kupa yaptım.
Aradı mı o zaman ben?
Ah, tutturamadım. Dislike atıyor.
Gel buraya gel. Arkana <laughs> bomba atıyor bir de arkasına. Yenemeyeceğini bildiği için. Bir daha oynayalım. Arkadaşlar bu arada ben Shelly kasacağım galiba. Çünkü bir tane kutu atlamak istiyorum en az sezon sonu kutusu. Yine, yine şuradaki yükleri alalım. Ortaya girsek. Abi Frank ne yapıyorsun kanka? Aa keşke Frank'i kendimi çektirseydim ya. Çok iyi olurdu. Bekle Frank. Sanki iki saattir bana vuruyor. Kafana ultiyi patlatırım işte. Arkadaşlar yine maçta kapatıyorum videoyu. Videomuz bu kadardı. Bay bay.